Ah! Ah!
İşte bu kadar.
Ah, şimdi harika oldun. Akşama Kendal gelsin de seni bu halde görsün.
Hayır Perihan, bana bunu yapamazsın.
Yaptım bile Dudu. Taceddin seni affedene kadar ne kendine ne de başkalarına sihir yapamayacaksın.
Demek ki sonsuza kadar böyle kalacak.
Sana sihirsiz hayatında iyi şanslar diliyorum Duducuğum. Taceddin'cim sen de gönlünü ferah tut. Hoşça kalın.
Eda, hadi benim güzel kızım. Düzelt beni, bir şeyler yap. Hadi değiştir, bak şu halime bak. Hadi benim canım.
Hmm, hiçbir şey yapamam anne. Zira elimden gelseydi bile bir şey yapmazdım. Çünkü sana en az ben de babam kadar kızgınım. Gel babacığım, biz seninle gidip odamda baba kız rahat rahat oturalım. Annem de sana yaptıklarının cezasını çeksin.
Çeksin tabii.
Eda, bak Kendal gelecek. Sihirlerimi elimden aldınız. Ben nasıl burayı temizlerim, ne yemek yaparım?
Bunlar temizlik yapman için anneciğim. Bunlar da yemek yapman için. Kolay gelsin. Bye. Hadi baba.
Eda! Eda! Eda diyorum sana! Ah! Ay.
Hadi Eda, şu aynayı aç da annenin neler yapacağını, daha doğrusu neler yapamayacağını seyredelim.
<laughs> Dur dur bakalım dört yüzünden sonra fani bir ev kadını gibi iş yapabiliyor mu?
Eda, Eda, koş koş. Gel bak neler oluyor, gel bak.
Ne oldu baba? Bir şey kaçırdın mı?
Bak, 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 bak.
Ay anneme bak, anneme bak, anneme bak. Ay. <laughs> dört yüz yıl düşünsem annemi bu halde göreceğimi hayatta tahmin etmezdim. <laughs>
İyi oldu, iyi.
Yazık.
Bana eski kocasına tokat atmak neymiş ödesin bedelini.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.